Arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Kubota M5 112 Japon malı arkadaşlar. Gördüğümüz traktör 114.8 yani 115 beygir, 369-370 Newton metre tork, 1400 devir bölü dakikada sunan bize bir canavar. Arkadaşlar, traktörümüz biliyorsunuz bu traktörlere hafif diyorlar. Onun için 3,5 ton traktörün boş ağırlığı, toplam ek ağırlıklarla beraber 4 ton 250 kiloya ulaşabilen bir ağırlık. Şöyle ön sandık uzatılmış. Traktörümüzde 12 litre AdBlue, 105 litre de mazot alıyor arkadaşlar. Önden başlayalım. Arkadaşlar, toplam 45 kilodan 10 adet 450 kilo önde ağırlık. 2 adet tavanda led çalışma lambası. Ön tekerler Michelin 360 70 24. Motor arkadaşlar Kubota'nın kendi ürettiği motor. Japon malı şu an bir numara arkadaşlar. Bu motorlar dünyada en çok satan motor artık bunlar. İki basamak merdivenle biniyoruz. Traktörümüz bu arada 36 ileri 36 geri buçuklu şanzıman. Arka teker ölçümüz gene Michelin marka. Nerede yazıyor? 480 70 24. 45'er kilodan 3 adet arka tekerlekte ağırlık. Çift aynı arkadaşlar. Şuradan kuyruk mili, start stop. Arkada 2 adet çalışma led lambası. Gelelim traktörümüzün arkasına, yani gücün bize etken ettiği yere. Arkadaşlar 2, 4, 6 adet hidrolik çıkışı, geri dönüşler, romork fren, yağ çıkış. 4 ton 100 kilo kaldırabilen yardımcı pistonlu şuradan görünüyor. Şura açılıyor mu? İşte piston içinde. Arka kollar, kuyruk mili. Kabin amortisörümüz yok arkadaşlar. Takoz. Şurası cam sil suyu. Hidrolik verilebilen bir orta kol.
Tavanla söyledik. Tekerlerin kalınlığı güzelmiş. 48 santim eni, yani 480. Arkada indir kaldır tuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Hidrolik indir kaldır. Gene 45 kilodan burada. 480 70 34 dedik. 2 basamak merdiven biniyoruz. 2 adet ayna. Bayağı yüksek bir traktör arkadaşlar. Egzoz da sağ direğe gizlenmiş. Bence çok çok güzel, yakışıklı bir traktör. Kavis verilmiş. K-Lift hidrolik shuttle. Made in Japan 16 valve arkadaşlar. Bu traktörde piston başına 2 giriş 2 çıkış. Bu da yanmayı daha hızlı sağlıyor ve traktör daha devirli çalışıyor. Önler zaten konik sistem arkadaşlar, biliyorsunuz. Konik dişlisi önlerde. Traktörümüzün dizaynı çok güzel. Ve çok da yüksek bir traktör. Şuradan şöyle altına bakalım. Görüyorsunuz alt açıklığı bayağı var. Traktöre iki basamak merdivenle biniyoruz arkadaşlar.
Alo. Tamam, işim vardı da işe yarayacak zamanı hiç açmıyorum.
Traktörümüz şu şekilde.
Hadi çık.
Arkadaşlar burada shuttle biliyorsunuz, parmak shuttle. Dörtlüler ki diferansiyel önleri bağlıyor. Şuradan güç artırım, RPM, egzoz temizleme. Buradan da menünün içine giriyoruz. Arkadaşlar traktörümüz 36 vites. Şu el debriyajı, bu da buçuk vitesi bölüyor. 3 kademe takviyemiz var. Şurası motor devir sabitleme 1 2. Şuradan da 4 dörtleri takıyoruz. Traktörümüzde maalesef şey yok, liftomatik yok. Şu el gazımız var mı bunda liftomatik?
Liftomatik var lan. Yanlış bilgi verme dayıcım ya.
Şu mu?
Ha.
Sonradan yaptınız değil mi?
Oradaki sarı düğüm.
Orijinal mi?
Sonradan değil, orijinalinde var.
Orijinal evet, yapılmış.
Yapma bunu yapma hemen.
Şunlar çeki pozisyon kolu, şu park frenimiz arkadaşlar.
Kaldırır atarım yolda.
Şanzımandan kilitliyor.
Bunu aldıysam o liftomatik için aldım ya.
Şu şekilde bir Pioneer teybimiz. Tepe lambası, ön çalışma, arka çalışma, silecek grubumuz, kuyruk mili düğmemiz arkadaşlar. Basarak geçiriyoruz.
Ama ne bileyim niye söyleyeyim ben?
Şuradan 12 volt çıkışlarımız.
Ben
Arka bu şekil. Arkada direktmen bir şey ne o işte Sunroof var arkadaşlar. Sol tarafa gelince güzel bir hostes koltuğu.
Ya sen niye motor aldın ya da almayacaksın amına koyayım. Bedava çalışıyor Vallahi billahi.
Şurası malzeme gözü. Arkadaşlar traktörümüzden anlatımımız bu kadar. Ben Yasin Yıldız. Bu arada kalorifer çıkışları her yerde.
İskeleden 3 lira yapın, mazot 2 lira yapın, öyle mi?
Vitesimiz o dediğim gibi şuradan bölüyoruz. Şu da el debriyajı.
Buradan
6 ileri arkadaşlar. 6 çarpı 3 18 çarpı 2 36 yapıyor. Lift çıkışlarımız arkadaşlar, ben Yasin Yıldız. Kanalıma abone olursanız bu tarz videolar her daim gelecek. Allah'a ısmarladık.